Bizim herkese şizofreni hastalığı ile ilgili bilgi verebilmemiz lazım. Özellikle gençlerde çok sık gördüğümüz bu hastalığı yaşayan bireyler daha kapalı yaşıyorlar bu hayatı. O yüzden de Onur'un sözlerine de dikkat etmeye çalışıyoruz. Ondan bir şiir istedim. Bu şiirin temasında onun aslında hayatından da cümleler duyacağız bizler. Bunca yıldır bir yalnızlık içerisinde yaşadığını söylediği zamanları bakalım şiirinde nasıl ifade edecek. Gel Onur.
Merhabalar hocam.
Merhabalar yeni.
Gökhan hocam. Tekrardan.
Nesneni alayım.
Nesnemiz.
Evet, o bizim başucumuzda dursun.
Evet hocam.
Onur'un bu evdeki güç nesnesini böyle bıraktık.
Onu kendime benzetiyorum.
Tam nesini kendine benzetiyorsun?
Düşünüyor hocam. Çok düşünüyor. Bir de sanki böyle hani fazla gereksiz düşünüyormuş gibi hissettim. Öyle bir hissiyat uyandırdı bende. Çünkü yorulmuş gibi hocam. Bir yandan ellerini dizlerine koymuş, destek alıyor böyle. Yorulmuş, yorgun artık düşünmekten yorgun düşmüş, artık düşünmek istemiyorum der gibi bir hal var. Yani düşünce yorgunuyum diye hatta bir şeyler, bir şiir yazmaya çalışmıştım. Düşünce yorgunuyum şeklinde. Artık böyle az öz düşünmek istiyorum hocam. Gerekli olan şeyleri düşünmek istiyorum. Çünkü gerçekten böyle yıllarca çok fazla şey düşündüm. Sürekli gece gündüz düşünceler aktı böyle beynimden. Ve rahatsızlık veren düşüncelerdi çoğu bunların.
Biz bir süredir iletişimdeyiz sevgili Onur'la, ekip olarak da. Tekrar vurgulayayım. Şizofreninin hayata adapte edilebilir bir hastalık olduğunu, hatta doğru tedaviyle hayatın içerisinde bir hastalık gibi yaşanmadığını zaman içerisinde Onur'la beraber onun da 17. yılını tamamladıktan sonra bu hastalıkta hepimize anlatabilelim istiyoruz. Belki bir gün birilerine umut oluruz niyetiyle yapıyoruz bu programı Onur. Ve önce bu hayat hikayesini anlatırken sevgili Onur'un hayat hikayesini. Onur, çok sevdim ben seni bu arada.
Hocam çok teşekkür ederim. Benim de size böyle bir kanım ısındı gerçekten.
Güzel başladık işte, ne güzel.
<laughs> Güzel başladık hocam.
Aramızdaki bu bağ da oluşmuşken şu şiirini çok merak ediyorum.
Evet hocam. Tamam.
Senin hayat hikayeni bana anlatma, şiir olarak yaz dediğim yerde sen ne yazdın?
Kırmızı Örümcek isimli bir şiir bu. Şaka değil gerçek. Kırmızı örümcek. Örer misin bu gece benim için? Ben de senin gibiyim. Yalnızım, sessizim. Dokunsam utanırım. Sevinsem utanırım. Gel de örme.
Hocam şiirimiz bu şekilde. Bu benim gerçekten hislerimden yola çıkarak yazmış olduğum bir şiir Gökhan Hocam. Yani işte biraz değiştim tabii ki. Biraz daha kafa yapım değişti. Biraz daha kendimi daha iyi hissediyorum. Yani zihinsel olarak kendimi düşünsel olarak ve his bazında kendimi daha iyi hissediyorum. Ama bir dönem hocam gerçekten böyle çok içime kapanık ve çok utangaçtım. Yani bunların hepsi doğru hocam. Dokunsam utanırım, sevinsem utanırım kısmı da doğrudur gerçekten yani.
Biraz da özellikle hastalığın o atak dönemlerinde ve belki hemen sonrasında yalnızlığını, sessizliğini, içe kapanıklığını, aslında senin olmayan bir mahcubiyeti, utancı yaşadığın dönemi de anlatıyor Kırmızı Örümcek.
Evet hocam. Evet hocam. Evet hocam.
Tamam.
Kırmızı Örümcek.
Hiç abartısız, mübalağasız söyleyeceğim. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok
Çok güzel, çok gerçek ve çok içeriden.
beğenmenize sevindim. Teşekkür ederim.
Yanımızda kalsın.
Tabii ki.
Hatta alabilir miyim?
Tabii ki hocam, lütfen buyurun.
Tamam, tamam. Bu bende kalsın.
Buyurun hocam lütfen. Tamam hocam.
Nasıl olsa sende şiirler var.
Çok sevinirim. Evet hocam.
Her anda yazabiliyorsun.
Çok sevinirim hocam.